Ay bu program da pek komik ya. Ben çok güldürüp dur. Açık şunun sesini açayım dur bakayım. Hı. Hı. Ay telefon çalıp dur. Alo.
Alo Reyhan.
Alo. Efendim.
Reyhan ne yapıyorsun kız?
Bu kimdi ya? Oturuyorum. Ee, mualla.
Ne muallası kız? İki saate yemeğe geliyor sana.
Siz yemeğe geliyorsunuz bana. Sen kimsin?
Necibe kız, nasıl tanımadım mualla diyorsun burada böyle. İki saatte yemeğe geleceğiz kız, müsaitsin değil mi? Bence müsaitsin canım. İki saate görüşürüz. Hadi öptüm, bye.
Ama şimdi Necibe ben... Ana telefonu kapattı. De gidi de. Bak sen iki saatte yemeğe mi geliniyor? Saat kaç şu anda? Saat beş. Beşi beş var. Ben iki saatte nasıl yetiştireyim bunu? Anam başıma gelene. Temizlikti, yemekti falan. Yetişmez ki. Şimdi bir yerden başlamam lazım. Ben önce temizlik yapayım. Yok. Temizlikle vakit kaybetme. Ben yemek yapayım. Ben yemek yapayım. Önce yemek yapayım. Ben en iyisi yemek yapayım. Yok. Yemek, yemek, yemek yapmakla vakit kaybedersen temizlik edemem. Şimdi bu Necibe dedikodu yapar. Yok orası tozluydu, yok burası tozluydu. Banyolar da temizlenecek daha. Tuvalet, tuvalet fırçalanacak. Ee, yok yemek. Ay kız ben ne edeceğim? Dur bir dakika buldum. Tamam. Reyhan kendine gel. Kendine gel. Sen bu işi yaparsın. Ee, ben yemek yapayım. Yemek yapayım ben. Ne var dolapta bakalım? Aha tavuk. Tavuk var. Güzel. Tavuk var evet. Merhaba tavuk. Ee, ben, ben bu tavuğu fırına vereyim. Evet fırın tepsim. Ben bu tavuğu fırına vereyim. Canım sen fırına gir. Burada güzel güzel uzun programda güzel güzel piş. Tamam mı? Tavuk burada pişerken ben temizlik edeyim. Evet. Oldu. Tamam. Ana yemek tamam. Tavuk güzel fikir. İyi ki dolapta tavuk varmış. Ben şimdi temizlik edeyim. Tamam. Temizlik. Önce halıları kaldır. Halıların altını güzelce süpürmem lazım. Ama sadece tavuk olmaz ki. Yanına başka yemek lazım. Şimdi bu Necibe çok mıymıntı gıdı gıdı eder. Ben yardım alayım. Evet. Ben yardım alayım. Biri bana yardım etsin. Kim etsin? Kader Kader. Kader abla güzel yemek yapar. O bana yardım etsin. Çalıyor. Heh. Heh.
Sonra da demiş vidanın demiş cipi demiş cipi cipi cipini almışlar ondan sonra çekici çekici. Bu kim? Bir dakika alo. Alo alo.
Kader abla, Kader abla bana lazım, yardımın lazım, bana yardım et.
Reyhan ne oldu kız?
Bana yemek ediver, yemek, misafir geliyor. İki saatte misafir gelecek, ben temizlik yapıyorum. Ana yemek yaptım, sen bana yardımcı Yemekleri yapıver, yan yemek yapıver. Çeşit olsun.
Ben seni çok güzel anladım. Ana yemeği yaptın sen hiç merak etme. Kader abla, Kader abla şimdi sana çok güzel çok güzel yemekler yapacak. Ablacığım hiç merak etme sen. Ne kadar vaktimiz var?
E, bir saat.
Çok az!
Evet, çok az. Tamam, yemek işi halloldu. Temizlik. Hadi bakalım, temizliğe başlayalım.
Ah Reyhan'a, ah yazıklar olsun sana, son dakikada haber mi verilir? Bir saatte, bir saatte ben kaç tane yemek çıkaracağım. Ana yemeği pişirdim dedi. Bakalım dolapta ne var? Alışverişe de gitmedim ki zaten bir sürü şey yapmadım da. Aa! Tanıştırayım, tavuk ve süt. Ana yemeği ben kendim yaptım dediğine göre o zaman Reyhan'ım benim bu durumda tavukla önden bir tavuk çorbası. Tavuğu hemen haşlayalım suyla. Bu tavuk suyuyla çıktıktan sonrasında da bu suyla hem çorba, yandım, yan ürün olarak da pilav ve tatlı olarak da tavuk göğsü yapacağım. Çabuk haşlan. Haşlan. Hemen pirinci seç, pirinci. Ay. Taş çıktı taş. Hı, bu tamamdır. Hı. Tavuk da kaynadı. Huh. Güzel. Şimdi hemen biraz pirinci tavuk suyuyla pilav yapalım. Birazını da ayıralım. Bundan çorba yapacağım. Bunun da göğüs etini çıkaracağım. Ha, tatlı yapmak için bana tavuk göğüs eti lazım. Heh. Bunun gerisi de çorbaya devam olmaya, olmaya devam etsin. De, devam etsin. Şimdi tavuk etini güzelce ditelim. Dit, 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 ditelim. Hı? Biraz, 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 biraz da pirinç unu, pirinç unu ve süt. Hı, bu da pişsin. Karıştır, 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 karıştır. Ha, şeker, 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 şekeri unuttum, şekeri unuttum. Bunda tuzu, tuz, tuz, tuzunu unuttum. Hı? Tavuk göğsü tatlı, tavuk, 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 tavuk göğsü tatlı da hazır. Ah Reyhan'a, ah Reyhan'a, Reyhan, Kader ablana neler yaptırdın, Kader ablana neler yaptırdın. Çorba da tamam, pilav da tamam. Hı. Götüreyim.
Saat, saat yediye beş var. Tavuk, tavuk pişti. Bu Kader abla nerede kaldı? Şimdi beş dakika misafirliğe gelecek. Hmm, saat ilerliyor. Kim geldi acaba? Ay.
Kız
Ay kız Kader abla sen mi geldin kız? İyi ki de geldin, hoş geldin kız. Nerede kaldın kız? Kız şimdi öteki misafirliğe gelecek ya.
Kız sana bir saat içerisinde üç tane, üç, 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 üç çeşit yemek çıkarttım. Çeşit yemek çıkarttım. Kolay, kolay mı zannediyorsun sen bunları böyle bir şey olmasını bana?
Kolay değil, kolay değil. Biliyorum, biliyorum.
Hem güzel.
Çok zor, çok zor, çok zor. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Ben, ben de aynı şey yaptım, ben de aynı şey yaptım.
Ana yemek ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın?
Dur, dur. Bak burada. Çok güzel. Ana yemek. Tavuk yaptım. Tavuk yaptım. Sen ne yaptın?
Tavuk mu yaptın?
He, tavuk yaptım. Çok güzel. Tavuk vardı dolapta.
Kız ne ettin sen, ne, ne ettin siz ya? Sen tavuk, tavuk nasıl yapabilirsin? Al bak ben ne yaptım?
Ne yaptın? Ne yaptın? Sen ne yaptın? Ne yaptın?
Tavuk suyuna pilav, tavuklu pilav, tavuk çorbası. Burada da tavuk, tavuk, tavuk göğsü tatlı canım.
Bir de tavuk, tavuk. Ana yemek tavuk.
Al bunları, bunları yap, bunları yap, bunları.
Kız ne ettin sen Kader abla? Gelen misafirler gıdaklayacak ya şimdi.
Kız ne bileyim ben son dakikada son bir saatte bana haber verirsen ben markete alışverişe mi gittim? Ben de ona göre düşünmeye vaktim mi oldu benim? Son bir saatte üç tane çeşit yemek çıkartmışım. Sen sana sen bunların nesini beğenmiyorsun şimdi? Evimde sadece süt vardı, yumurta vardı. Bunların hepsinden ben sana bu üç tane çeşit yumurta yemek çıkarttım. Kız!
Bende de sadece tavuk vardı. Ben de ana yemek olarak sadece tavuk pişirdim. Ben nereden bileyim senin tavuklu pilav, tavuk suyu çorbası, tavuk göğsü tatlısı yapacağını. Ne bileyim bir makarna makarna bir şeyler edersin diye düşündüm. <laughs> Telefon çalıyor. Alo.
Alo Reyhancığım.
Ha Necibe geldiniz mi?
Yok canım, benim oğlan arabası arıza yapmış da o yüzden biz bir türlü çıkamadık yola.
Ha gelmiyor musunuz?
Çıkamadık yola.
Tamam, yola çıkacak mısınız peki? Gelecek misiniz, gelmeyecek misiniz? Ben onu de.
Yok çocuğun arabası bozuldu, çıkamadık yola.
Tamam Necip abla, çocuğun arabasının bozulmasına çok üzüldüm. Sen yola çıkama. Sen bugün evde kal. Başka zaman gelirsin, tamam mı?
Çocuğun arabası bozulduğu için işte sanayiye götüreyim anne baktırayım dedi. Ne oldu?
Tamam.
Arayın ne oldu? Geldiler mi? Geldiler mi?
Kız, kız Kader abla güleyim mi ağlayayım mı bilemedim ha.
Geldiler mi? Ne oldu? Ne oldu kız? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Çabuk söyle.
Necip aradı, gelemiyorlarmış.
Ha?
Yola çıkamamışlar. Oğlunun arabası bozulmuş, yola çıkamıyoruz dedi.
Ha bak vidanın cebi, vidanın cebi gibi onun da arabası artık eskidiği için öyle olmuş oldu.
Ha, ha, hep bozuluyor.
Ondan onlar olmuş oldu.
Hep hep bozuluyor. Neyse.
Kız o kadar yemek yaptık da benim karnım acıktı. Karnım, karnım acıktı.
Ha, benim de karnım acıktı. Al biz yiyelim.
Ne yapalım? Ne yapalım kız?
Al. Dur ben tavuk tatlı, çor ben tatlı yiyeceğim.
Çor çorba, çorba, çorba. Ben çorba, çorba.
Tat, ha, tavuk tatlısı.
Tavuklu çorba.
Ay pek güzel olmuş kız Kader abla.
Ha vallahi seninki dur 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 şeyini bakayım bunun parçasını koparayım bir kopar kopar.
Ha.
Kız! Bunun üstüne sen ne koydun? Çok güzel, çok güzel, çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Fırında tavuk çok güzel olmuş.
Çok güzel olur. Çok güzel olur fırında tavuk, çok güzel olur.
Bak bu tavuğun etini dikip pilavın üstüne yapınca güzel oluyor böyle.
Ha, ha, tavuklu pilav tamam.
Tatlıyla karıştırma ama tatlı olmaz.
Ayıkla Reyhan kızım pirincin taşını.
Hı. Akşama biber dolması yapacağım. Heh. Ay telefon çalıyor. Bu kim şimdi? Ana Kader abla arayıp duruyor. Alo. Efendim Kader abla.
Kız Reyhan ne yapıyorsun?
Ne yapayım kız, pirinç ayıklayıp duruyorum. Akşama yemek yapacağım. Sen ne yapıyorsun?
Kız ben sana ne diyeceğim? Ha, yeni dedikodu var. Dedikodu, dedikodu, dedikodu var. Ha.
Dedikodu mu var? Ne olmuş kız?
Vedat ne yapmış biliyor musun? Cipini, cipini çarpmış motora, motora çarpmış cipini.
Motora mı tıra mı?
Motor kız.
Ay aman diyeyim Kader abla, işim gücüm var kız. Hadi sen bana gel de burada konuşuruz.
Hey ben, alo, ha ben de yemek yapıyorum zaten. Ha, ben de yemekleri o zaman pişireyim, onların hepsini tencereye tavaya koyayım, alayım gelsin de yiyeyim, olur mu?
Ha olur olur tamam, hadi yemeklerini de al gel. Hem burada yeriz hem laflarız haydi.
Hey tamam o zaman, ben o zaman pişirip geleyim onu sana. O da tamam mı?
Tamam hadi görüşürüz, bekliyorum.
Tamam. Ben, ben şimdi pişirip geleyim. Kapattı. Şu pirinci seçmem lazım.
Hı? Pirincin karşını ayıkladım. O biberleri doldurayım da iyi oldu, akşam Kader abla da gelir beraber yeriz. Dolapta açık çorba vardı, onu da ısıtırım ben. Hı. O da yemek getirecek zaten. İyi oldu. Hı. Zeytinyağlı. Pek güzel.
Hı, tamamdır. Pirinci taşını ayıkladım. Ben bununla pirinç pilavı yapabilirim. Çok güzel pirinç pilavı yaparım ben. Önce şunu kavurmam lazım. Arpa şehri, arpa, arpa, arpa şehri, şehri, arpa şehri. Tamam yeter, çok kavrulmasın. Yanık hiç sevmem. Şimdi hı, pirinci dökelim. Arpa şehriyi de dökelim. Hı. Pirinç pilavının püf noktası bire bir buçuk ölçüde olacak. Bir ölçü pirinç, bir ölçü bir buçuk ölçüde su. Şundan bir buçuk. Tamamdır. Ağzını kapattım. Pişir.
Hı. Dolma burada pişsin. Ee, bu harç arttı. Ben ne edeceğim şimdi bunu? Dolmanın yanına sulu bir yemek yapayım ben. İçine kıyma koyayım, yumurta kırayım da ekşili köfte yapayım. O sahte köfteden. Tamam. Pirinci koyalım. Artan iç harç. Hı. Dolapta kıyma vardı. Hı. Bir de yumurta alayım. Hı. Dur, hepsini koyayım.
He, köfte harcı tamam. Olmuştur olmuştur. Şimdi böyle ufak ufak yuvarlayalım. Hı. Açık pirinci fazla oldu değil mi? Olsun canım. Yabana mı götüren iç harcını? Böyle değerlendireceksin tabii. Hem akşama misafir var zaten, Kader abla gelecek. Yeriz biz onu yine. Heh, tamam. Bunu açık su. Hı. Bu da orada pişsin. Hı.
Sırada tatlı var. Öncelikle şu pirincin nemini alalım. Nemini bir kere böyle pirincin üstüne bunu koyduğun zaman, nemini aldığı zaman daha iyi oluyor bu böyle. Pirinç de demlenmek üzere. Demlenmemesi için böyle yap. Hı, böyle bu nemlensin. Keşke yapmak isterdim ama evde badem yok. Badem olmadığı için şu anda evde sadece pirinç olduğu için ben şimdi sütlaç yapacağım. Evet, ilk başta sütümüzü dökelim. Hı. Biraz pirinç unu. Pirinç önemli. Hı. Ve tabii ki de pirinç. Ha! Ha! Şekeri unutmayalım. Hı. O zaten erir gider. Sütlaç da pişsin.
Hı. Köftem pişti. Dolmam da pişti. Hah, dünden açık yayla çorbası vardı. Onu da ısıtayım ben, yabana gitmesin, onu da yiyelim. Hı. Hı. Sen ısın bakalım. Ah. Kapı çaldı. Kader abla gelmiştir. Hı. Geldim geldim. Hoş geldin Kader abla, geç buyur.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hadi çabuk al yemekleri de gel, dedikodu soğumasın, dedikodu soğumasın.
Tamam tamam, geç masaya otur. Alıp geliyorum mutfaktan.
Kız ne yaptın ne?
Yayla çorbası. Pirinçli böyle ekşili köfte. Ve biber dolma.
Hmm.
Sen ne pişirdin?
Hmm. <laughs> Reyhan.
Hı. Ana pirinç pilavı.
Tatlı olarak da
Sütlaç değil mi?
aynen de öyle oldu.
E bunlar hep pirinç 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 olmuş.
E niye soruyorsun bana ben bu pirincin taşını ayaklarım diye hazırlarım orada sonra benim yemeklerini ne yapacağını söylüyorum. Ben ona göre pişirmeye getirin getirin ben yaparım ya.
Nasıl olacak bu şey ben anlamıyorum mesela. Yerine dedikoducu ben nasıl anlatacağım? Dedikodu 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 nasıl anlatacağım? Pirinçte şey yapana kadar ya bunu bir şey sonra mideme ağrı girecek, benim şekerim tansiyonum çıkacak bu kadar şey pirinçten ya.
Ben sana dedim pirinç ayıklayıp durun dedim.
Ben seni duymadım mesela pirinç ayıkladığını dediğini. Ben de pirinçini ayıklıyordum ama ben böyle bir şey olduğunu düşünmedim ya. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Yiyeceğiz gari, yapacak bir şey yok, al.
Ne?
Dolmadan vereyim bak tadına. Al. Dolmanın yanına da pirinç pilav çok güzel gider. Güzel gider.
Yersin.
Ya yersin.
Aa dur. Bu ne çorbasıydı?
Yayla.
İçinde ne var?
Pirinç.
Aa!
Şaşırdık mı?
<laughs>
Hayır.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun Kader abla.
Sulu köftene de bayıldım. Pirinçler üstünde yüzüyor.
He. Tabağıma açık pirinç de koyayım pilavdan. Hı. Hı. Anlat gari dedikoduna.
Motor çarpmış işte, bir şey oldu yok. Cipin yanından gelmiş motoru çarpmış bu.
Ha iyi. Geçmiş olsun, ne diyelim?
He aynen. Çok tatsız olmuş.
Maria. Söyle.
Kız, kız Reyhan açıklıyor.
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 Aman. Reklam girdi gı.
Aman hep böyle yapıyorlar Reyhan. Hep böyle yapıyorlar. Reyhan'ın yanında böyle yapıyorlar. Reyhan.
Benim çayım bitmiş. Tamam iyi.
Benimki de şimdi bitti.
Hazır reklama girmişken ben gideyim çayları tazeleyeyim geleyim.
Doldur getir. Doldur getir. Ben de şu reklamı değiştireyim. Reklam sevmek istemiyorum. Reklam sevmiyorum. Reklam sevmiyorum. Reklam sevmiyorum. Ne? Oo, nereye gitti bu kumanda? Nereye gitti? Sen nereye gitmiş bu kumanda? Bir türlü anlamadım ben. Bir türlü anlamadım. Ha, aldım galiba. Aa, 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 aa.
O ses neydi gı? Kader abla iyi mi? Heh, çayları getirdim Kader abla.
Aa.
Kız bir ses duydum, ne oldu, iyi mi? Kader abla. Anam başıma gelen. Kader abla. Kader abla iyi mi kız?
Kız! Reyhan!
Heh.
Oturmaya mı geldik?
He, ne yapmaya geldik?
Kalk oyna! Baby shark du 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 du, baby shark du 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 du. Kalk kız kalk! Kalk dedim!
Anam başıma gelene.
Baby shark du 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 du. Oyna! Çırp elleri! Haydi!
Anam.
Hoppa! Şıkıdık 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 kız!
Ne oldu kız bu kadına?
Çabuk!
Bıraktın da böyle değildin sen Kader abla kız.
Baby shark, sen de söyle, sen de söyle.
Hı.
Baby shark du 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 du.
Şarkı ettin. Hı.
Oo, Hasan amca geliyor, bak bak bak. Hasan amca geliyor. Hasan amca kadar kadar hoş geldin.
Kim? Hani nerede?
Hasan amca gel gel gel, sen de halay başına halay başına gel.
Kimsecikler yok, Hasan amca geliyor diyor.
Kız Hasibe, Hasibe teyze. Buradan Hasibe teyzeye selamlarımızı iletiyoruz sevgili Hasibe teyze.
Kader abla orada kimse yok. Kader abla iyi misin kız?
Kız şeyde mi görmüyorum? Meryem'i de mi görmüyorum?
Ay dur.
Meryem gelinlik çok yakışmış gülüm.
Gel, telefon, telefon, telefon nerede?
Gülüm. Meryem Gelinliğin çok yakışmış.
Ambulans, doktor, ambulans.
Kız gel gel. Gel takım bende, takım bende.
Anam, kim arasam, nereler arasam, kimlerden yardım istesem ki ben? Kadın delirdi, durduk yere oynamaya başladı. Ben anlamadım bu işi.
Kız Meryem dur, takımı çıkar. Oh, çevreyi şey yaparım. Ah, düşürdüm alım da onu şey yapayım onu ben. Nerede bu? Nereye gitti bu? Oh. Of. Reyhan da bir çay getirecek, hala getirmedi. Aa getirmiş ya. Of, çok susamışım bu. Ne yorgun hissediyorum kendimi. Hmm, hmm.
Kader abla, Kader abla, ambulans aradım, birazdan gelecekler. İyi min kızım, iyi min gülüm?
Re Reyhan, Reyhan neden bağırıyorsun?
Ah, Kader abla.
Reyhan?
Kader abla bu sen misin?
Çay biraz soğumuş yalnız. Bu çay soğumuş biraz. Biraz soğumuş.
Ama başlarıma gelen.
Olmamış. Olmamış. Reyhan sen daha güzel çay yapmasını biliyorsun. Bu çay soğumuş tatlım.
Kader abla senin konuşman ne oldu?
Ne olmuş?
Ana başıma gelen.
Kötü mü konuşuyorum ben? Ne oldu?
Hayır, çok güzel konuşup duruyorsun.
Ha?
Ha, tabii ben senin çayını tazeleyeyim, ben sıcak sıcak çay getireyim ben.
Çay, çay, çay. Ne diyor canım bu?
Ne oluyor ya?
Of, başım ağrıyor. Of. Gideyim de bir elimi yüzümü yıkayayım en iyisi ben. Kendimi çok tuhaf hissediyorum.
Ne oluyor bugün ya? Bugün ne oluyor ben anlamadım. Ben rüyada mıyım? Ben rüya mı görüyorum? Aa, aa, bu kadın, bu kadın vıcı vıcı konuşuyordu. Dedikleri hiç anlaşılmazdı bunun. Şimdi bülbül gibi konuşup duruyor, ben anlamadım. Durduk yere kalktı, dans etmeye falan başladı. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol ya. <laughs> Çayınızı getirdim, tazeledim Kader abla. Kader abla, Kader abla neredesin? Nereye gitti? Bu anca buradadır. Kader abla.
Oh be.
Heh.
Oh.
İyi mi gülüm?
Yüzümü soğuk suyla yıkadım, biraz kendime geldim. Reyhan çok iyi geldi. Şu anda iyiyim.
Oh, iyi yapmışsın. Gel.
Ah çayımı getirmişsin. İyi olmuş sana.
Gel gel getirdim. Allah! Kader abla. Kader abla iyi mi? Anam koca kadın dedi düştü. İyi mi Kader abla? Hah. Hah. Kader abla.
Anam! O ne? Vay ben seni özlemişim. O ne benim? Anam! Anam! Garip anam! Çilekeş anam! Vay seni o kadar çok özlemişim ki senin kokuna, senin eline öpeyim. Anam! Anam! Sen burada durarsan ben sana a buradan böyle koşup koşup sarılacağım. Bekle beni. Geliyorum tamam mı?
Ben bunu...
Geliyorum tamam mı? Böyle geliyorum anam.
Tamam, tamam Kader abla. Ben bu ruh halini hiç beğenmedim.
Anam ben böyle...
Kader abla iyi mi? Ana! Sinek gibi duvara yapıştı ya bu. Kader abla. Kader abla iyi mi? Tut elimi kalk Kader abla.
Hah, Reyhan bitti. Reyhan bitti, reklam bitti. Değil mi? Mari Mara ne dedi bilmiyoruz. Kız çabuk kalk, kalk izleyelim. Adam bize teklif etti mi, söyledi mi gerçekleri? Yürü kız.
Kader abla?
Kız kalk. Kalk, çay getirdin mi? Çay, çay, çay çok önemli, çay, çay, çaysız olmuyor. Çay getirdin mi kız?